Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Betirli'nin çocuk bakım şeyinden kaçacağız. Neresi oluyor? Yani yetimhaneden kaçıyoruz. Yani kötü yetimhane bakıcısından kaçıyoruz. Kötü bilmem neyden kaçıyoruz. Intro gelsin, devam edelim. Intro geldiğine göre devam edebiliriz. Burada tüm telefonları toplamaya çalışacağım. 10 tane telefon varmış ve speedrun yapacağım yine. Depmelerek havalandırmayı açtık. Koşuyoruz. Bu ne oğlum? Bu niye oyun kasıyor ya, bana ne? Bana like atın da daha iyi, daha iyi bir telefon alayım. İyi. Yoksa mobilde yapıyoruz. PG parası PG. Yayının kocaman aç. Ya gideceğiz. Bir de speedrun yapacağız diyoruz. Telefon alacağız. O telefonları da alacağız. Ya rozet veriyor değil mi ya? Ben o aldıydım telefonları, rozet veriyor. Bana ne? Boş ver, rozeti almayalım. Yani alıp da ne yapacağız? Ya 3 tane yeni hesap açtım yani, valla alamadım, geri kaldı. Çabuk çık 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 abicim, çık abi çık. Çık oğlum. Üf, çık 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 çık. Hiç uğraşamam ya. Oyun kasıyor ya, düşerim. Nereye gidiyorum, böyle atlanıyor ki. Burada etmeyi aç. Yetimhaneden kaçacağız. Ben yetim yetim piçim. Ne? Ben ne dedim daha yeni? Yetimim, vurma.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inş.
Yetim kızı.
Hayır. Ben ne dedim az önce? Kendime sövdüm. Baş şu tuşa. Basamadım be. Boş speedrun yapıyoruz hadi. Arabaya girecek. Ölüyorum. Bloklar gel. Blok nerede? Oğlum bloklar yok. Lan sen benimle teşekkür mi geçiyorsun? Oğlum burada blok yok. Lan blok yok. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? <gasps> Blok yok oğlum. Blok yok. Blok. Blok. Blok yok. Burada zıplayarak geçer miyim lan? Hadi deneyeyim bir şey. Dalga mı geçiyorsun? Heh, geldi. Onun da geldi. Bura bloksuz geçiliyor ki. Geldi be ya. Uf, ver şuna. Tabii şunun altına koy. Oradan zıplanır ki bu. Zıplanır. Lan oğlum. Tam da merdivenden yapmışlar.
Heh, tamam. Geçtik. Bir de speedrun yapıyoruz aga. Bu ne lan? Yine bir parkur, yine bir speedrun yapıyorum da. Böyle başıma talihsizlikler sadece bana gelir. Yani ne diyeyim? Ah. Ne oldu? Af, kafa falan dönmez şimdi. Speedrun yaparken bak normal oynayayım. Bir şey başıma bir şey gelmez. Normal normal oynarım. Al. Ah. Daha yeni oldu. Ama speedrun yapıyorum arkadaşlar dedim ha. Al bak şu kaydı açayım nedense bak oyun her türlü benim yenileyim diye her türlü pisliği yapar. Şu telefonları da toplayayım toplamayayım diyorum da durduramıyorum kendimi. Telefon bağımlısı. Ama tuşlu. Ya tuşlu. Zıpla. Anan anan an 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 ay. Hadi, Hadi.
Bruh. Bruh. Bruh.
Ya, Peygamber ya.
Bruh. Bruh.
Dedim Hepsi bunlar.
Bruh. Bruh.
Nereye oğlum?
Bruh. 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 Bruh.
Ayan.
Bruh. Bruh. Bruh.
Oğlum Daha TSG geçiyorsunuz benimle.
Bruh. Bruh. Bruh.
Yoksa
Bruh. Bruh.
Ha.
Bruh. Bruh. Bruh.
Lan lan lan.
Bruh.
Dün dün.
Bruh.
Lan ne yapacağız?
Bruh.
Ne speedrun yapıyoruz?
Bruh. Bruh.
Speedrun mimidron yapmıyoruz ya.
Bruh. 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 Bruh.
Yani
Bruh.
buraya zıplayıp
Bruh. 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 Bruh.
Ya dalga mı geç? Ya hayır.
Bruh. Bruh.
Dalga mı geçiyor? Bir de kasıyor ya. Like atın, like atın, abone olun. Yeni bir oyunlar olayım. Bu sorayım. Ne?
Bruh.
Ben dokunmadım. Lanet. Sinirliyim zaten. Bak kaç ben bitirmiştim bak. Bak speedrun yapıyorum diye. Bak speedrun değil bizimki. Speedrun. Speedrun yapıyorum diye. Bu kadar olmaz ya. Aç bas tuşa. Basmıyor ya. Telefondan olmuyor. Like atın, abone olun da bir PC alalım ya. Bir bilgisayar alalım. Yoksa buna böyle ya. Dırın. Hadi be. Aha, aha. Koş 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 koş. Ay bak yine bak. Yine nı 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 nı. Vallahi konuşmuyorum da. Speedrun yapıyorum yani, ne bekliyorsun? Al iş iş. Niye bu sıçıyor? Ah. Öl öl oğlum. Ölsene. Öldü tamam. Bak işlerle öldürdüm seni. İş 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 iş. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Ahmet geldi arkadaşlar. Ne bu B? Al B. B'yi nereye koyacağız ya? Ha, B, B'ye, A'ya, A'ya, C'ye, C'ye mi?
Ver şunu. Ya valla. Başıma gelmeyen tüm şanssızlıklar geldi ha. Şuradan mı gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Ya bak. Bir kasıyor bak. Abone olun, like atın lan. PC alayım da size. Robux alayım ya, bir şey yapayım ya. PC alacağım. Sonra size daha güzel oyunlar oynayacağım. Hatta Brawl Stars daha güzel Brawl Stars çekeceğim. O telefonu almayı unuttum diye ben inmem aşağı, bana ne? Bana ne? Bana ne ya? Speedrun yapıyoruz arkadaşlar ya. Yani hatta şarjım da az, speedrun yapıyorum diye. Yaparım dedim. Neden olmasın dedim. Yani yarın editleriz falan filan diye. Bakalım hangi hafta gelecek, hangi yılda gelecek. Şu an bak yazın yorumlara kaçıncı yılda gelecek.
Bruh, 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 bruh.
Ah! Ya git ya. Ya bir de speedrun yapıyorum. Osuruyor bir de ya. Bir de osuruyor ya. Benim suçum mu? Bak bir de boruların üstünde koşa koşa geliyorsa söverim. Gel. Woo! No, o neydi la? Şu kapıyı. Ya bu nasıl hapishane? Ben orayı nasıl gördüm? Çok uzağa bakıyorum o yüzden. Hadi hadi Zibitron. Hayır. Düşüyordum. Zibitron. Zibitron, ron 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 ron. Öf. Ben bir tanesini almadım, boş ver. Almayacağım telefonları. Konuşmuyorum, o konuşmadıkları yerlerimi alıyorum.
Oğlum Ayısalara oyun aldı.
Yani ya tamam.
Ayılarını aldı.
Almıyorum ayılarını.
Onda
Ben burada bastım. Nereye gideceğim şimdi ben? Ne aşağı atlayacağım.
Bak oraya.
Wiu, wiu. Bana ne lan? Lan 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 lan.
Ne oluyor?
Lan lan.
Bak.
Aç aç kapıyı.
Bu oyunu bitirdiğinde ben artık geleceğim de. Ama arkadaşın ama nerede olacak ya?
Bura nere lan? Ha, buraymış. Sus abi. Tamam mı? Zibitron yapıyorum. Senin yüzünden geç kalacağım. Eğer sıralamaya giremediysem ve birinci olamadıysam her şey Hamid'in suçudur. Ya niye yorum yazmıyorsunuz? Like atıyorsunuz, izliyorsunuz ama yorum yazmıyorsunuz vatan hainleri. Vatan haini olmak istemiyorsan yorum yaz.
Bruh, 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 bruh.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Çok büyük dalga geçiyor. Oraya yetişmez ki, oraya yet. Basınca düşersen.
Şey.
Bak burada düşme oğlum.
Bir şey
Oy. Bir de lazım. Bak burada düşme. Bak düşme. Bak zibitron yapıyor. İnsan zibitron yapana merhamet. Merhamet. Dilime merhamet ediyorsunuz. Bana ne lan? Ben bir de Roblox yapıyorum. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 10 dakika olmuş. Koydu 10 dakika olmuş. Yuh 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 yuh. 10 dakika bir kayıt olamaz. 20 dakika olamaz. Ben as lan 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 lan. Ben işte bir drone yapıyorum. La oğlum ya ef, benim bunlarla uğraşmayı sevmiyorum ben bunları. Uf, nerede delik? Deliği tutturamazsam fena olurum. Tamam, tuttururmuşum. Aç kapıyı. Kiminle dövüşeceğim, aç kapıyı. Üf ya, hiç sevmiyorum bunları. Ver bebek sütümden. BV1. İçsene. Tamam işte. Uy, uy, uy. Hop, hop, hop. Hadi tek de geçeyim de, hiç sevmiyorum. Umurumda değil telefon. Yani o birine ah. Zibitron yapıyorum yani, bir zaman alırım. Zibitronsuz hali gelir. Buradan geçerim lan. Nerede dolaşayım? Aç kapıyı. Böyle böyle kafa atarak açıyorum ya. Burası açılmıyor. Burası kısa yolmuş. Hemen onu bir gün toplarım.
DJ Serial, solta, solta a putaria, porra.
Dedin diyor.
Çok saçma öldüm.
Evet. Manyak manyak. Evet. Ben ne ayağla.
Anlayacağım.
İçin. İndir aktarını.
Bas gaza. Gidelim. Burada bitiyormuş. Hayatınızın 1,5 dakikasını tasarruf ettiniz. Abone ol, like et, çalışmayın. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hemen bu videoyu kaç, şu an 2024, bak 14 Şubat 2024'teyiz. Ben bunu ne zaman attım? <laughs> Ve kaçıncı yılda attım ve kaçıncı ayda attım ve yorumlara yazmayı unutmayın. Sorun var. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanır? Ehe, onu sormayacağım.